Hayır, şaşır deyince şaşıramıyorum. <laughs> Yine zeka.
Kadınlar Günü kutlu olsun herkese.
Burası benim için çok önemli.
Kadın olmadan hiçbir şey olmaz.
Muhammed abine merhaba demek ister misin? Merhaba.
Kadın varoluştur.
Tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Bütün kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Şiddet olmadığı ve sevginin olduğu bir dünyada kadınlar her zaman başarılı olmaya devam edecektir.
Ben teşekkür ederim.
Gitme kal yalan söyledim.